Yani deprem Allah'ın azabı. Yani doğal afet değil. Doğal afet değil böyle. Kendiliğinden geçmez. Hatta gökte meleklerin kontrolünde. Kontrolünde. Yani birinci gökteki melekler bunu yön, o da yönlendirirler. Deprem olacak. Nerede olacaksa o da yönlendirilir. Deprem olmadan önce o yörede önce bir gerilim olur. Elektrikten böyle gerilim olur sinirler gerilir. Herkes böyle böyle. Gerilir mi? Sıkıntı olur yani böyle. Olur. E bunu tabi anda sezen sezer. Yani kimin bu konuda deneyimi varsa biraz bunu bunu sezerler böyle. Kış da olsun, kar soğuk bile olsun depremden önce mutlaka bir gerilim olur. Gerilim, sinirleri gerilir, bir sıkılır, gönle sıkılır ve patlar gibi olur. Böyle. Bu nedir işte? Hayatını hayata geçirecek muhtemelenler. Geçecek. Mevlam dilediği anda, Allah'ın dilediği saniyede, Allah Teala'nın tam kontrolünde, dilediği ölçüde deri oluyor böyle işte. Olacak. Bu nedir ama? Velakinne azabına şehit. Allah'ın azabıdır. Bu dua afet değildir muhteremler. Hayattan kaynaklanan değildir. Allah'ın azabıdır o böyle. Tabi siyafet olsun olsun.